Merhaba, eğer videolarımla ilk defa karşılaşıyorsanız ben Işıl, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Ee, bundan birkaç gün önce artık bir sezon kapanışı yapalım dedik ve Kuşadası'nda birkaç gününe bir yerlere gitmeye karar verdik. Ee, giderken yol üzerinde de harika bir müze vardı, Buharlı Lokomotif Müzesi. Ee, Orman'a, oğlum Orman'a sürpriz yapmak istedik. Çünkü Orman buharlı lokomotifleri, e, eski tarz trenleri çok seviyor. Ee, sanırım bu son zamanlarda çok popüler olan e, Thomas Train'den, e, Thomas Train diye e, bir çizgi film var. Bilmeyenler için bir altyazı gibi geçmiş olsun. Thomas Train'i çok seviyor olmasından kaynaklanıyor. Thomas Train'in hatta oyuncakları da var ve birçok çocuk için de e, vazgeçilmez, çok popüler. E, Orman da çok sevdiği için ona böyle bir sürpriz yapmak istedik. E, işin açıkçası ben e, çok bu kadar keyif alacağım bir müze olacağını düşünmemiştim. Yurt içinde olsun, yurt dışında olsun genelde gittiğim her yerde e, ilgimi çeken ya da farklı olduğunu düşündüğüm e, müzeleri gezmekten çok keyif alıyorum. Birçok müzeye gittiğimde de işin açıkçası ya bu da olmamış, şu da olsaymış, şurası da şöyle olsaymış. Kendimce birçok yorumlar getiriyorum mekandan, müzeden çıktıktan sonra. Ama bu müze tam benlikti diyebilirim. Tabii vardı mutlaka ufak tefek eksikleri ama e, gerçekten çok keyifli, orada olmaktan, o atmosferi solumaktan çok keyif aldığım müzelerdendi. Eğer siz de müze gezmeyi seviyorsanız e, ya da trenleri, lokomotifleri seviyorsanız ya da çocuğunuza böyle minik bir sürpriz yapmak isterseniz İzmir'e yaklaşık seksen seksen beş kilometre mesafedeki bu e, tren müzesine, lokomotif müzesini e, notlarınıza alabilirsiniz. İzmir'e çok yakın olması sebebiyle, Efes'e çok yakın olması sebebiyle çok fazla turist otobüsü geldi bize oradayken. E, sanırım üç otobüs e, turist geldi. Bu da çok güzel, çok gurur vericiydi. Çok güzel bir açık hava müzesi organize etmişler işin açıkçası. Bahçe dizaynından tutun da trenlerin konumlanmasına kadar her şey çok güzeldi ve ben hiç bu kadar çok treni bir arada görebileceğimi düşünmemiştim. Müzeye giriş ücretli tabii ki. Özel bir müze bu. Ancak içeride çok güzel bir kafe ve restoran yapmışlar. Eğer orada bir şeyler yiyip içerseniz o zaman giriş ücretinizden düşülüyor. Bence bunu da gayet güzel düşünmüşler. Çok da nezih bir ortam. Ayrıca fotoğraf meraklıları için böyle bazı yerlere, hoş karelerin çıkabileceği yerlere böyle masa, sandalye, koltuk gibi detaylar yerleştirmişler. Bence çok keyif alacağınız ve uzun süreli vakit geçirebileceğiniz bir müze. Şimdi isterseniz sizleri görüntülerimle baş başa bırakayım. Arkadan da ufak ufak size müzeyle ilgili detaylar vereyim.
Müze, Türkiye'deki en eski demiryolu hattı olan İzmir-Aydın Demiryolu hattı'nın eski bir kısmı üzerinde, Çamlık Mahallesi yakınında kurulmuştur. Müze, ünlü Efes Antik Kenti'ne çok yakın. İzmir'den Aydın'a giden demiryolu hattı yeniden düzenlenirken demiryolunun bir kısmı ve Çamlık Tren İstasyonu kullanıma kapatılmış. Müze için kapatılan istasyon alanı kullanılmış. Müzenin hazırlanmasına doksan bir yılında başlanılmış ve doksan yedi yılında ancak tamamlanabilmiş. Müze için bin sekiz yüz altmış altıda inşa edilen orijinal demiryolu hattı kullanılmış. Arsa, binalar ve lokomotif koleksiyonları tamamen Devlet Demiryolları mülkiyetindedir. Dünyada sayıları gittikçe azalan demiryollarının simgesi olan buharlı lokomotifleri değerlendirmek ve demiryolu mirasını gelecek kuşaklara aktarmak amacıyla yirmi sekiz Eylül doksan bir tarihinde İzmir'de Çamlık'ta Buharlı Lokomotif Müzesi açılmıştır. İzmir'e karayoluyla seksen beş kilometre uzaklıkta bulunan müzede Alman, İngiliz, Fransız, Amerikan, İsveç ve Çekoslovak yapımı otuz buharlı lokomotif ile dünyada sadece iki tane kalan ve odunla çalışan İngiliz yapımı bir lokomotif de yer almaktadır. Lokomotiflerin yanı sıra vinçler, su cendereleri, yolcu ve yük vagonları gibi çeşitli demiryolu araç ve gereçlerinin sergilendiği bir müzedir. Çamlık Buharlı Lokomotif Müzesi'nde Atatürk'ün tren seyahatlerinde çekilmiş fotoğraflarının sergilendiği bir bölüm de bulunmaktadır.